Ben iyiyim. Sen beni merak etme. Asıl sen nasılsın?
İyiyim canım. Merak etme sen beni. Ben seni korkuttum değil mi?
Olsun. Sen iyi ol da. Ne zaman çıkıyorsun?
Doktorlar ne zaman izin verirse.
Geleceğim yanına, tamam mı?
Tamam. Seni çok seviyorum anneciğim.
Ben de seni.
Annen iyi olacak. Korkma.
Üzülüyorum.
Biliyorum. Ben de çok üzgünüm. Ama iyileşecek. Tamam?
Tamam. Annemle konuştum şimdi.
İyi yaptın oğlum. Ben de onun yanından geliyorum. Annen gayet iyi. Tamam mı? Çok öp dedi. Hatta bunları gönderdi sana.
Peki ne zaman çıkacakmış?
Bir iki güne çıkar oğlum, merak etme.
Tamam.
Az gelsene. Ünsal Bey'le Canan Hanım'ın cenazeleri ne oldu?
Ha. Ya henüz göndermediler. Akrabaları almaya gitti.
Bugün seni kırdım değil mi?
Biraz.
Sen de haklısın. Üstünde bir dolu yük var.
Boş ver, biz alıştık artık. Ben böyle freni patlatmış kamyon gibi yaşayacağım herhalde. Eninde sonunda bir yere çarpıp duracağız artık herhalde.
İstifa işini ne yaptın?
Etmeyeceğim. Haklısın sen. Babamın böyle ortalarda dolanması haksızlık. Haklısın. Zaten onu içeri atmanın tek yolu bu.
Et istersen. Başka bir yolunu buluruz. Ben sana da kıyamıyorum.
Bugün müfettişler sorgularken çok gömdün mü bana?
Yo, yani öyle üstü kapalı birkaç laf işte.
Bak ya. Söyle bakayım, söyle, doğruyu söyle. Hı? Ne dedin?
Sen ne dedin onu söyle önce.
Ne? Ben ne diyeceğim canım? Çok güzel bir kız dedim. Ama birlikte değiliz dedim. Ne diyeceğim başka?
Sen ne yalancısın ya, ne yalancısın. Çok gömdün değil mi beni?
<laughs> Galiba çok pis gömdüm sana.
Ya. Ben de biraz üstüne kustum galiba. Eminim oradakiler senden tiksinmiştir.
Bak ya.
Hı.
Sen var ya,
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
Pizza söyleyelim diyoruz da neli olsunu istişare ediyorduk.
Peynir, zeytin, mantar. Konu tartışmaya kapalı.
Ukala. Aa.